Barış, Barış kazandı.
Tekrar hatırlatalım. Kurallar gereği en hızlı süreyi yapan, yani birinci yarışmacı seçme hakkını elinde bulunduracak. Daha birer dondurma veriyoruz. Tabii ki istediklerinizi size vereceğim. Tabii ki istediklerinizi size vereceğim.
Bitti. Nisa'ya bir şey yazdım da.
Nisa'ya.
Ha, biz buraya yazıyorduk çünkü. Konsey bittikten sonra Sercan bana gelip Barış geçmiş olsun dedi. Ama bunu çok değişik bir tonda söyledi. Bir insana o tonda söylendiğinde o başın sağ olsun anlamına gelir. Tonlamadan tonlamaya fark vardır. Umarım oyun kazanmaya devam eder. Umarım özellikle benimle oynarken performans çok iyi olur. Çünkü ilk göndereceğim kişi olacak. Bundan emin olsun. İkinci göndereceğim kişi de Yasin olacak. Hem daha önce adada bana çektiği restten dolayı bu odaya ikimiz fazlayız ya sen ya ben demişti. Hem de Nisa'nın gidişinin etkili olduğunu düşündüğüm performans olayı. Son yarışlardaki dokunulmazlıklardaki yüzde kaçını verdiğiyle alakalı durum. Annem ameliyata girerken bir kere hissetmiştim. Çok aşık olduğum birinden ayrıldığımda hissetmiştim. Bugün böyle benzer bir şey hissettim ya. Böyle tam kelimesini bulamıyorum ama içimden bir şey koptu böyle. Çok değişik hissettim, kötü hissettim yani. Nasıl olduysa. Demek ki Survivor her duyguyu bir şekilde yaşatıyor, karşına çıkartıyor.
Yani Barış şu anda Nisa'nın gidişi Barış'ı inanılmaz kamçıladı. Yani çok seviyormuş demek Nisa'yı. Bu yüzden de Barış çok sinirlendi ve Nisa'nın gidişini bazı şeylere bağladı. Ve o şeylere karşı da ben bundan sonra böyle bir Barış göreceksiniz dedi. Yani bir lafı da var zaten, artık bitiyor her şey. Şampiyonluk falan da benim için tabii ki önemli ama daha önemlisi burada dedi, bazı etik olaylar dedi. Barış çok sinirli şu anda. Barış'ın bundan sonra ne yapacağını merakla bekliyorum. Yani Barış şampiyonluğa hedeflenmiş ama Nisa'nın gidişi Barış'ı çok etkiledi. Bu yüzden de Nisa gittikten sonra Barış'ta inanılmaz bir takım böyle sinirler var. Patlamaya hazır bir yanardağ gibi. Bakalım neler yapacak, merakla bekliyorum.
Evet Sema, sen neler söylemek
Kalemimden dökülen yine sen, özleminle haykıran bir ben. Ellerim avuçlarında kaldı sevda kokulum. Sen yoksan bu hayatta ben de yokum. Kalemimden dökülen yine sen, özleminle haykıran bir ben. Ellerim avuç.